Tonight, the color of the night is white. It's not dark because you're my light. When you come to me, when you sit by my side. And tonight, the stars in the sky are gone, and they're leaving their gleam for you. When you look at me, when you kiss me, the world stops, my head turns around the sun. There's no other love, no. And when you're gone, I can't breathe, I can't sleep, I can't see, I can't think, I can't be free. I need you by my side. 'Cause you are my love, my only one I need. You're the one I need to be with forever, to love and be together, you and me.
'Cause you are my love, my only one I need. You're the one I need to be with forever, to love and be together, you and me.
Çay zuhurdu. Şey tamam çay Aleyküm selam, hoş geldin.
Selamlar.
2, 3, 4, 6 spesiyel.
Çay ceryan تعودات شلو حاضر
Diğerleri de normal o bilindik şeyler.
Domates sos, peynir, hindi füme.
Ya şey bu mutfak ama kumanu lo حاضر çay lo حاضر.
Ben sanki şuna yakınım.
Tamam. Bir de ne var dedi?
2, 3, 4, 6.
Altı. Ey مشيل عبارة مشيل تام.
Şöyle yapabiliriz. Şunu çok övdü abi. Bir tane bu üçlüden bir tane söyleyip bunu da bir tane söyleyebiliriz. Yani şey yapabiliriz.
Tamam, güzel fikir.
Ortaya karışık koyabiliriz. Bu 6 bir kesin.
Güzel.
6'dan istiyoruz.
Altı bir.
Şu üçünde de arasında karar verelim. Şu tavuk, taze mantar, sarımsak.
Abi bu çok tavuk eti var. İkisinde hepsinde var aşağı yukarı.
Üç, bu üçünde tavuk eti var.
Tavuk var.
Şu üçü dördü seçelim.
4'ü seçelim o zaman.
Hı-hı.
4 ve 6 istiyoruz abi.
Tamam. İçecek ne alırsınız?
Evet arkadaşlar, biz 4 ve 6'yı seçtik spesiyel arasından.
İçecek ne içersin abi? Kola içersin galiba.
İçeceğiz hemen diyet kola içerim.
Diyet kola var mı?
Vallahi diyet kola sorma. Dün bitmişti.
Light olabilir, zero olabilir.
Yok yok.
Normal kola alacağız o zaman, yapacak bir şey yok.
Tamam.
Tamam.
İki tane normal kola.
Telsizler alır giderken alalım.
Telsizler çok lazım bize de.
Buyurun, bu da masa numaranız. Çıkışta kasaya verin.
Teşekkürler. Nereye oturalım?
Evet.
Neresi güzeldir?
Hocam
Terası geçebilirsiniz.
Terasa
biz oturacağız ama siz burayı hiç bilmiyoruz. Bize anlatabilir misiniz? Küçücük, küçücük, kısacık.
Anlatırım biraz kısaca. Burası bizim gördüğünüz gibi Elbeğendi köyü Türkçesiyle geçiyor.
Aha.
Süryanice Kafro köyü.
Evet.
Bizim pizzeria da Kafros Pizzeria olarak geçiyor.
Tamamdır.
İşte burayı 2012'de açtık. Hala.
Evet. Ama siz açtınız ama ben İtalya'dan gelip açtığınız gibi bir şey duydum.
Doğru, bizim İtalya'dan değil, İsviçre'den. Bizim mutfak şefimiz İsviçre'de 20 senelik işletmesi vardı.
Hı hı.
Orada aynı sahibi de patronumuz Nail Bey Almanya'da 30 sene kaldı.
Hı hı. Orayı bırakıp buraya girip açtı.
Tekrar buraya geldi, buraya açtı.
Evet. Nerede olduğunuzun önemi yok. Nasıl iş yaptığınızın çok önemi var. Çok teşekkür ederiz bilgiler için.
İşte ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin, iyi çalışmalar. Evet Kamil Bey, Doğu'nun en iyi pizzacısına geldiğiniz söyleniyor.
Öyle söyleniyor. Biz de zaten ona göre giyindik farkındaysanız. İtalyan bir erkek modeli.
Evet evet, çok farkındayım. Tarzınız var. Ben bugün sizin kadar tarz değilim.
<laughs> Yok yok. Estağfurullah. Sen de.
Bakayım ben nasılım? Bir de beni çeker misin?
Bakalım. Kesinlikle bir İtalyan erkeği gibi duruyorsunuz.
Değil, İtalyan erkeği.
Pizza gelince Mamma mia.
Evet. Pizzayı çekeceğiz. Ondan sonra da görüşlerimizi çekeceğiz.
Evet, görüşlerimizi çekeceğiz ve
Hadi gidelim. Evet, pizzalar geldi. Sunumu da enteresan. Yani böyle pide ile pizza arası karışımı bir görseli var.
abi ya.
Ama öyle abi, bakar mısın? Yani ne pizza...
Lahmacun mesela.
Evet, değişik bir şey görseli var.
<laughs>
Ben inanıyorum lezzeti de aynı.
Pizzalar efsane. Hakikaten efsane bu arada, şaka değil. Cumartesi pazar kapalı.
Doğru.
Neden abi?
Çok yoğunluk oluyor. Kaliteyi tutamıyoruz. Onun için kapattık.
<laughs> Ama cumartesi pazar personel bulamadığınız için mi?
Tabii. Aynen. İnanın yok yok, personel yani sınırlı. Bizim mekanımız sınırlı. 100 kişiyi geri gönderiyorduk. Vicdanımız rahat olmadı. Kaliteyi tutamıyorduk. Onun için aynen.
Birinci öncelik para kazanmak değil çünkü. Tamamdır. Teşekkür ederim. Mazot almak.
Ne?
Abi yolda alırım diye bana.
Abi, yolda alırız dedik. Nusaybin'e kadar mazot doldurmak için yer yokmuş ya. Böyle şey olur mu?
Peki sen sabah çıktığında ışık yanıyor muydu Midyat'tan?
Hayır hayır.
Olmaz oğlum bir şey o zaman. Sen ne bu kadar şey yapıyorsun? Panik yapma.
Abi şu an patladık patlayacağız ben sana söyleyeyim.
<laughs>
Buralarda bir yerde kaldık kalacağız.
Bakacağız.
Yolda seyyar bir tane bulsak da çeksek bari ya.
Seyyar derken?
Gezici tanklar oluyor ya.
Ya burası Nusaybin. Burada her taraf petrol ya. En kötü toprağa sallarız, çekeriz sana petrol.
Ya abi öyle bir şey olabilir mi? Nasıl? Sondaj mı var ben satayım? Arabaya
Şu an kayıttayım biliyorsun değil mi?
bilmiyorum ama şu an sondaj. Abi Beyaz Su'ya geldik.
Abi sınıra geldik. Suriye'ye geçer oradan alırız seni. Dert etme ya.
Beyaz Su'ya.
Beyaz Su'ya geldik kalırız diye. Fakat burada pek kalmaya müsaade etmiyorlarmış. Bu bölgede arkadaşlar, gelecek arkadaşlar için söyleyeyim. Neredeyse her yerde drone kaldırmak yasak. Zaten bizim dronlarımız 500 gram üzeri olduğu için uyarı veriyor. Diyor ki hani buradan kaldır, telefon numaranızı girin falan. Bize telefon numarasını girersen anında zaten arıyorlar polis. Dolayısıyla kaldırmadık. Beyaz suda kalın dediler ama beyaz sunun da çok kalınacak bir esprisi yok. Belki çay içilebilir. Buradan devam ediyoruz. Kamil'in mazot bitti bitmek üzere. Biz de Nusaybin'e 15 kilometre mesafedeyiz şu anda. <laughs> Yani diken üstünde gidiyoruz. Bakalım ne olacak. Diyoruz şükür kavuşturan ama abi katıl.
Başkan bu araba satılır mı ya?
Aç onu sen. Katıl paketi yapıyorum ben sana. <laughs> Katıl 350 lira fazla doldu.
Bir şey söyleyeceğim.
Bu araba yolda kalır mı ya?
Kalmadı.
Kalmaz.
Arkadaşlar kardeşimin katıl butonu var. Siz katılmıyorsunuz, ben katılıyorum. 350 lira bağışlayın, adam yol yapsın.
Vallahi abi ya.
Evet, gördüm.
Abi. Gerçekten mi diyorsun?
Evet, 350 lira katıl paketi.
Abi katıl butonuna direkt katılan ilk defa birini görüyorum.
Direkt tıklıyorum abi.
<laughs> Direkt bana tıklamış.
Katıla tıkladım.
Vallahi abi 350 çok ya.
Eyvallah.
Sen 100 lira at yeter ya. 100 lira at.
<laughs> Sahibinde bir benzinlikteyiz. Malumunuz arkadaşım mazotu bitiyordu. Mazotu tamamladık ama bir şey fark ettik ki biz tam olarak Suriye'nin dibindeyiz. Arkamız Kamışlı. Araba seslerinden muhtemelen ses gelmiyor. Ama barikatın arkası gördüğünüz o kuleler falan hep Suriye. Sınıra çok yakınız. Endişe var mı?
Yok.
Yok, çünkü buralar artık eskisi gibi değil.
Güven.
Sınıra en yakın noktadan geçiyorum. Duvarın öteki tarafı Suriye. Keşke sınırı geçebilsek de o tarafları da çekebilecek durumlarımız olsa ama malum savaş orayı vurmuş durumda. Orada bir tarih yıkıldı. Bombalar şehirleri alt üst etmeden önce çok güzel, çok tarihi binalar, manastırlar, kiliseler, camiler, çok güzel yapılar vardı. Açıkçası onları da çok çekmek isterdim ama bu savaşlar onları bitirdi malum. Kısmet değilmiş. Bazı yerleri istesek de çekemiyoruz. İstesek de göremiyoruz. Oğlum tamam. Tamam ya. Tamam. Sabah bu ne, bu sabah azmi nedir ya? Şşt. Dışarısı böyle şey diye mi? Yağmurlu diye mi? Bakınız şakır şakır yağmur yağıyor arkadaşlar. Gösterelim. Çok harika bir yerde konakladık ama sabah bir kalktık. Bu arada arkadaşlar enteresan bir bilgi vereyim. Ama sen tamam sen de ilgilen. Enteresan bir bilgi veriyorum size şimdi. Ben de çok şaşırdım. Dara antik kentinin yakınında bir yerde konakladık. Burası burada Suriye sınırına çok yakın. Şimdi normal akşam 12 civarı yattım. 6.45'te gözüm açıldı ama enerjide en ufak bir sıkıntı yok. Yani tekrar uyumak istemiyorum. Sonra Kamil'i aradım. Kamil dedi ki abi ben 4 küsürde kalktım. Sonra tekrar yattım ama enerjim 10 numara yani yerinde falan diye. Herhalde buranın rakımından olsa gerek. Çok keyifliydi. Oğlum bir dur ya sabah sabah. <laughs> Bu enerjisi çok fazla fazla. Şu anda dışarıda çok yağmurlu olduğu için bir kakaya çişe çıktık, hemen geri girdik.
Arkana bak.
Eyvah. Evet arkadaşlar, kuşlar bize sabah oyun yapıyorlar şu anda. Sabah şovu. Güvercinlerden.
Bugün Cuma ama 29 Ekim olduğunu unuttuk. Herkes buraya gelecek.
Aa, evet. Oo.
Devam etmekte. Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da böyle yerler çok fazla.
Ne yapıyorsun Kamil? <laughs>
Story arkadaşlar, Instagram storyleri. Bizi hala Instagram'dan takip etmeyenler varsa Sonsuz Keşif ve Baahaus olarak şuraya link bırakırsan abi.
Şuraya alta yazıyorum. Tamam abi. Dara Antik Kenti'ni gezemedik. Neden gezemedik? Çünkü içeride bir yığılma var. Yani böyle üstün körü bakabildik buraya. Çok fotoğraf alamadık istediğimiz gibi. Aşırı kalabalık bir yer. Revaçta bir yer galiba değil mi Kamil? Hiç boşluk yoktu yani nereden baksan.
29 Mayıs ya. 29 Mayıs olduğu için.
29 Mayıs değil abi bugün. 29 Ekim olabilir.
Aa ben 2011'de kalmışım ya.
Sen ayları da karıştırmış olabilir misin?
2011'de kalmışım. 11. 2011'de kalmışım ben.
Evet, buradan ayrılma zamanı geldi. Şimdi Mardin'e gidiyoruz. Selam dostlar, Mardin'in tepesindeyim. Zinciriye Medresesi'nin önündeyim ve trafiği felç ettik. Bakınız gösteriyorum. Buradan indim ama buradan daha ileri gitme şansım yok.
Kilitlendik. Bakalım nasıl çözeceğiz?
Ha, onda mı?
Neredeyiz abi biz? Neredeyiz abi? Neredeyiz? Büyük oteldeyiz. Neden büyük oteldeyiz? Çünkü bu geldiğimiz 6. lokasyon hala park edebilmiş değiliz. Mardin efsane bir yer. Çok misafirperverler, yer göstermiyorlar. Abi teşekkür ederiz. Kahvaltıya çağırdınız.
Video çekiyoruz galiba.
Evet, Kamil'in takipçilerinden sağ olsun arkadaşlar Adıyaman'dan gelmişler.
Vallahi Adıyaman'dan gelmişler. Sağ olsunlar kahvaltıyı da hazırlamışlar. Biz sadece ufak tefek şeyler, dokunuşlar yaptık ama onlar kalktığımızda, biz uyandığımızda kalkmışlardı abi.
Evet.
Yani kahvaltı hazırdı. Çok teşekkür ederiz abi geldiğiniz için.
Bir şey değil efendim.
Hoş geldiniz.
Sizi görmek bizi teşekkürler. Sizleri görmek inan ki çok sevindim yani benim için yani sevinç
Eyvallah.
Yani tesadüf karşılaştık.
anlatamam.
Bu.
Bahadır abi, senin arabanın kalmasıyla birlikte zincirli
Eyvallah.
Aynen.
Ha.
Vesile olmuştu.
medresenin orada kaldı.
Evet.
Ben aşağı indim. Ben hiç inmeyecektim biliyorsun. Sana yardım edeyim, hani dönelim diye.
Abi oraları hatırlatma. Çok perişan bir gündü dün.
<laughs> Sonra abiyle karşılaştık işte.
Buraların tabiriyle hoş geldiniz. Başımız gözümüz üstüne.
Heh, evet, aynen öyle.
Hadi biz kahvaltı ediyoruz.
Hadi.
Abi teşekkür ederiz. Kahvaltı çok iyiydi.
Afiyet şifa olsun kardeşlerime.
Hakikaten.
Vallahi elinize kolunuza sağlık abi.
Bana sizleri görmek inan ki kelimelerden yani edilmez.
Eyvallah. He, eyvallah.
Vallahi sağ olasın abi.
Eyvallah abi.
Allah razı olsun. Bir daha bakalım nerede karşılaşırız.
Senin araba ağaçların arkasına saklamış. Kamil sen arabayı ağaçların arkasına saklamışsın.
Hangisi? Ben biraz öyle oldu ya. Evet.
Niye böyle çime bakmadı?
Orman hissi verdi kapıyı açınca.
Yoksa epeydir beraberiz.
<laughs>
Bahadır'dan biraz uzak durayım falan mı?
Ne, bir de su deposunun üstüne çekmişim yani zaten.
Aynen o derece. Biraz daha açıklarda durayım abi.
Yine almak zorundayız yani.
Ne olur ne olmaz. Eyvallah. Evet Mardin'deyiz. Mardin'i gezmeye devam.
Kaldıramıyor musun?
Evet abi. Tamamen benim hatam ya.
Lastik yarılmış abi.
Jant yamuldu abi, görmüyor musun?
Jant da yamuldu, lastik de yarılmış baksana.
Lastik iptal abi, geçmiş olsun.
Ben bir tane yedek lastik gördüm içeride.
Var benim yedek lastiğim. Selam dostlar. Sabah sabah gümledik. Lastik gümledi Mardin'de. Gümledik. Niye gülüyorsun abi şu an?
Hayatımda ilk defa bu kadar yarık bir lastik görüyorum.
<laughs> Zarara mı gülüyorsun?
<laughs> Bunu nereye çaktın ya?
Oğlum şu köşeye çarptı evet.
Sivri taş ama.
Senle telefonda goy goy yapıyorduk ya kardeşim. Yani olacak iş değil. Olacak iş değil. Bunda da bir vardır bir hayır ya. Mardin'de geniş bir temizliğe girdik. Malum bizim Mars arabanın bütün her tarafını sağ olsun kıl yaptı. Arkadaşlar yoğun bir çalışmayla temizliyorlar. Neredeyiz biz? Hizmet Halı Yıkama Fabrikası'ndayız. Sağ olsunlar yolda gelirken malum lastiğim de gümledi. Onu da tamir edecekler. Tam bakım yapıyorlar tam anlamıyla. Ve bu arada burada tanıdık bir sima var. O da bir şey yapıyor. Ne yapıyor bakalım.
<laughs>
<laughs> Tadilata girdik ya, böyle bir şey olabilir mi?
Evet abi. Ne yapıyoruz abi? Nedir problemimiz?
Ya abi şöyle genel olarak sen de zaten yola çıktığından beri aynı problemi yaşıyorsun. Hidroforların filtrelerinde genel bir problem oluyor.
Evet.
Bu da zamanla oluşan bir sorun.
Benim epeydir bir problemim var zaten.
Evet, zamanla oluşan bir problem. O yüzden hidroforu değiştiriyorum. Genelde şu an bu çalışan bir hidrofor ama bir saat çalışıyor, 10 dakika çalışmıyor, yarım saat çalışıyor. Problemi var yani bunun.
Bir problemi var.
Evet, bunu yüzünden, ya bu durumdan dolayı atmayacağız.
Ama onu dağıtma. Sonra bir inceleriz onu.
Evet, bunu durumdan dolayı yeni bir hidrofor geldi ve bu hidrofor sponsorlu arkadaşlar.
Nereden geldi?
Hidrofor Zirve Karavan'dan geldi. Yani Bahadır abinin karavanının yapıldığı firmadan geldi. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Yani şöyle markayı çekersen hani kaliteli bir marka oldu.
Evet. Marka Siflo. Evet, Siflo.
<laughs> Evet, Mücahit abiye çok teşekkür ederim.
Mücahit Mera'ya çok teşekkür ederiz. Oldukça yorucu bir günü geride bıraktık. Yani lastik yarıldı. Efendim onu tamir ettirdik. Arkasından temizlik esnasında hadi bir çarşafları, birkaç kıyafeti de yıkamaya verelim dedik. Sağ olsunlar çamaşır suyuyla yıkama gibi bir şeyler yapmışlar. Çarşaf, birkaç eşofman, bir sürü şey paramparça. Bazen böyle şeyler olabiliyor. Yanlış anlaşılmalar. İş yani bizde biliyorsunuz, bilmiyorum, bizde kullanılan bir şey değil. Yani bir işi bilmediği zaman da olsa hallederiz abicilik var. Temizlik yapan arkadaşlar da baştan 3-4 sefer sormuş olmama rağmen yani ne kadar halledeceksiniz, ne kadar halledeceksiniz diye. Abi çok hakkımızı alırız, çok bir şey almayız, dert etme, dert etme diye diye 500 liraya zor indirdik. 1000 lira istediler. İşte yok 800 olsun dedi falan filan. Dedim usta siz bunu baştan söylemiş olsaydınız, yani bu baştan söylenmiş olsa ben bunu kabul etmezdim. Çünkü ben İstanbul'da detay temizlik yapan bir arkadaşıma 6 ay önce 250 liraya, yani bu yani yapılış aşamasındaki inşaat pisliği mi diyeyim artık, ilk aşamadaki pisliğe rağmen 250 liraya temizlettim. Neyse bir şekilde tatlıya bağladık. Ben kimsenin hakkını Ahını almak istemediğim için bir şekilde tatlıya bağladık, hallettik, helalleştik diyelim. Ama tatsız bir gündü, yorucu bir gündü. Bu videonun da burada sonuna gelelim artık. Bundan sonraki videoda Mardin'le ilgili, Mardin merkezle ilgili, Mardin çarşı ile ilgili, Mardin'in medreseleriyle alakalı bir video yapacağım. Bu hafta Perşembe günü Mardin'den ayrılacağım. İzmir'e uçacağım. Biraz aile ziyareti yapacağım. Aracım Mardin'de kalacak. Sonra Mardin'den Urfa yönüne doğru devam edeceğim. Yeni rotalar bu şekilde olacak. Güzellikler hep sizinle olsun. Sağlık ve mutlulukla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.